Selam.
Merhaba, nasılsınız?
MÜSİAD Alanya Şubesi'ni ziyaret eden Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Feramüz Üstün'ü şube binasında Başkan Mustafa Durusoy'la yönetim kurulu üyeleri karşıladı. Gelecek Partisi Alanya İlçe Başkanı Mevlüt Çakan'la Kurucular Kurulu üyesi Mevlüt Demir'in de eşlik ettiği ziyarette heyetler arası tanışma seremonisi düzenlendi.
Arkadaşlarımız müsait.
MÜSİAD üyelerini dinleyen Üstün, her parti ve her kesime kapınız açık olmalı. Siyaset ve partiler gelip geçiyor. Ülke insanına hizmet etmek bizim temel gayemiz dedi.
Önce her partiye, her kesime kapılarının açık olması lazım. Ben bunun her yerde olmadığını da biliyorum. Sizin de bu konuda özel olduğunuzu da fark ettim. Teşekkür ediyorum. Çünkü bu siyaset geliyor, geçiyor, partiler geliyor, geçiyor ama bizim hedefimiz bulunduğumuz ildeki insanlara hizmet etmek. Genel manada da ülkenin insanına hizmet etmektir.
MÜSİAD Alanya Şube Başkanı Mustafa Durusoy ise memleket için taş üstüne taş koymak isteyenlerle her şeyi paylaşırız. Hizmet edebilmek için illa iktidar olmaya gerek yok. Ülkenin muhalefeti ne kadar kaliteli olursa iktidarı da iyi işler yapmaya o kadar zorlar dedi.
2'de olsanız, 5'te olsanız ya da tüm siyasi oluşumlar ve muhalefet içinde geçen esasında bir ülke için en kıymetli kurum bana göre muhalefettir. Yani bir ülkenin muhalefeti ne kadar kaliteli olursa iktidarı o kadar iyi şeylere zorlar. Çekiyorum başkanım. Bir saniye.